Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor takımımızdan bahsedeceğiz. Ligimizde son durumu değerlendireceğiz. Sakatlara değineceğim. Marekhamsik biliyorsunuz maçta bir sakatlandı. Son durumuyla alakalı bilgi vereceğim. Bakasetas'ın durumuyla alakalı bilgi vereceğim. Nwakaeme'nin sözleşmesi hala uzatılmadı. Neden uzatılmadı? Biliyorsunuz Hakan abinin bir YouTube kanalı var. Orada o da buna bir açıklama yaptı. Kendisi Trabzonspor takımıyla alakalı güvenilir kaynaklardan bir tanesinin olduğunun altını çizeyim. Ve Pelkas transferiyle alakalı biliyorsunuz gündemde birçok soru var. Sizlerden de bana bununla alakalı sorular geldi. Aslında ben bu sabah bu videoyu yüklüyorum. Akşam da arkadaşlar transfer gündemiyle alakalı bir video yüklemeyi planlıyorum. Eğer bir aksilik olmazsa bu videoda biraz üstü kapalı Pelkas'a olan düşüncelerimi sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz Fenerbahçe ile 12 puan, Galatasaray'la 14 puan, Beşiktaş'ta 16 puan fark yaptık. Muhteşem bir şekilde devam ediyoruz. Dün akşam Fenerbahçe'nin berabere kalması da bizim için çok iyiydi. Hemen hemen ligdeki bütün takımlar, hatta hemen hemen bütün takımlar puan kaybetti. Maşallah diyorum. İnşallah böyle devam ederler. Biz de bunun aksine deplasmanda Karagümrük gibi bir deplasmandan çıkmasını bildik net bir skorla. Bu şekilde devam ettiğimiz zaman çok erken bir şampiyonluk gelebilir. Şampiyonluk kutlamaları erken gelebilir. Ama işte ben şunu da söyleyeyim, rehavete kapılmamak lazım. Biz bizeyiz diye burada rahat rahat konuşuyorum. Şu an hiçbir şey kazanılmış değil. Abdullah Avcı bunu her zaman söylüyor. Hiçbir şekilde algılara yenilmememiz lazım. Ama içimiz bir kıpır kıpır oluyor mu? Oluyor. Mesela dün akşam Fenerbahçe maçı kaybetti. Pardon, berabere kaldı. Yani dedim he tamam dedim ya, biz kazanıyoruz, rakipler kaybediyor dedim yani. Biz olacağız dedim. Bir de şu bana güven veriyor. Şimdi bakıyorum Fenerbahçe 4 mağlubiyet almış. Galatasaray 4 mağlubiyet almış. Beşiktaş 6 mağlubiyet almış. Bizim mağlubiyetimiz yok. Biz yenilmiyoruz bir kere. Bu için bana çok büyük güç veriyor. Diğer takımlar Beşiktaş 6, 4, 4 yani yenilmişler, yenilebiliyorlar. Yani yenilmeyecek bir takım değiller ve berabere kalmış, yenmiş, yani grafikleri inişli çıkışlı. Ama bizim arkadaşlar maşallah diyeyim, bizim kolay kolay yenilmeyeceğimizi düşünüyorum ben. Bu saatten sonraki fikstüre bakıldığı zaman da avantaj üstümüzde bizim. İnşallah devrede zaten sezon başında çektiğim videoları dönün, ne dedim? Puan toplayabildiğimiz kadar, farkı açabildiğimiz kadar açmamız lazım dedim. Nitekim öyle oldu. Gerçekten çok <laughs> güzel gidiyor her şey diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe 7 galibiyeti var. Galatasaray'ın 6 galibiyeti var. Beşiktaş'ın 6 galibiyeti var. Bizim 11 tane galibiyetimiz var arkadaşlar. Bu da güzel bir artı ve motivasyon olduğunu düşünüyorum. Ve sakatlara geliyorum. Şimdi Marekhamsik biliyorsunuz maçta bir ağrı hissetti. Darbeye bağlı değil. Eski sakatlığını yükseltti. Tabii onu da tam net bilemiyoruz ama bir MR söz konusu. Bugün Marek Hamšík'le alakalı bir MR söz konusu. Çünkü Marek Hamšík'in ağrıları oldu. Biliyorsunuz bir ödem oluştu. Birkaç gün beklenmesi gerekiyor ödemden sonra MR net şekilde çıkması için. Yarın MR'ı çekildikten sonra Marek Hamšík'in durumunu öğreneceğiz arkadaşlar. Marek Hamšík valla yani tabiri caizse ölüsü yetiyor ya. Gerçekten ölüsü yetiyor. Birinci penaltı pozisyonundaki pası, Nwakaeme'nin boş kale kaçırmış olduğu pozisyondaki birden ağır defansın arkasını diplemesi, milimetrik pas. Yani gerçekten 10 numara bir oyuncu arkadaşlar. Müthiş bir oyuncu. Transfer olarak yaşı şöyle böyle dendi ama transfer haberini benim burada size nasıl duyurduğuma dönün bir bakın. Marek Hamšík'in geldiği günkü videoda çektiklerimi, duygularımı, düşüncelerimi sizlere ne dedim? Bir bakın arkadaşlar, anlarsınız beni. Marek Hamšík'in durumu bu. Bakasetas inşallah nasip ederse bugün antrenmana çıkacak. Marek Hamšík belki de bu akşam MR çekilecek. Onda tam net karar verilmemiş bir pozisyonda. Ya yarın ya bu akşam arkadaşlar. Ayağındaki tamamen ödemin durumuna bağlı. Ama Bakasetas bugünkü antrenmana katılacak inşallah. Bakasetas'ın antrenmana katılması önümüzdeki haftalarda kadroda olacağının sinyalini zaten çakıyor bize. Büyük ihtimal kadroda olur ama oynamaz bence. Bence direkt Bakasetas oynamaz. Bu rekabet bir ortamında şimdi Trabzonspor takımının bölgesel anlamdaki dağılımını sizlere de birazdan söyleyeceğim. Tabii ona gelmeden önce şimdi Nwakaeme'nin sözleşme durumu var. Hakan abi çok güvendiğimiz ve hiçbir şekilde bilgisiz bir şekilde çıkıp da orada konuşacak bir gazeteci değil. Değerli bir abimiz. Dediğine göre arkadaşlar Nwakaeme ile yönetim arasında bir görüşme gerçekleşmemiş. Nwakaeme şunu söylüyor. Hani zaten önemli maçlar oynuyoruz. Şu maç dönemini geçelim ve ondan sonra oturup konuşalım dediğini söyleniyor. Şimdi böyle bir cevap Nwakaeme'ye yakışmayan bir cevap. Trabzonspor takımının bir oyuncususun. Neredeyse kaptan seviyesindesin. Kaptansın hatta. Taraftar seni çok seviyor. Şampiyonluğa gidiyorsun. Trabzonspor takımının en önemli oyuncusun. Senin futbolu burada bırakmanı isteyen milyonlarca insan var. Bir şekilde o yönetimle oturup olumlu ve olumsuz bir şekilde bu işi çözmesi gerekiyor Nwakaeme'nin ve yöneticilerin de kongreden sonra ben görüşmek istiyorum dediği cevabı geliyor. Bu tamamıyla eğer Nwakaeme böyle bir şey söylüyorsa gerçekten oyalama politikasından başka bir şey değildir. Nwakaeme'nin sözleşmesini uzatması gerekiyor. Mutlaka gerekiyor. Başka yerden kafasını mı çeliyorlar bilmiyoruz. Neler ne olur ne olmaz bilmiyoruz. Hakan abinin dünkü çekmiş olduğu videoya dönüp bakarsanız orada daha detaylı geniş bir şekilde anlatıyor Hakan abi. Ama birazcık can sıkıyor mu sıkıyor. Ben onun videosunu izledikten sonra aldığım bilgiler doğrultusunda özellikle biraz moral bozuldu mu bozuldu arkadaşlar. İnşallah bu şekilde değildir. Hakan abiyle konuştuğumuzda da anlattıklarına göre inşallah arkadaşlar sıkıntılı bir durum olmaz Nwakaeme tarafından diye düşünüyorum. Çünkü birazcık kafamda soru işaretleri yarattı benim de. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Şimdi Pelkas'a geleceğim. Pelkas transferi gündemde. Çok ciddi anlamda konuşuluyor. Tabii Trabzonspor takımının gündeminde mi değil mi onun tam net bilgisinin hala alınmış değil. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bakalım Pelkas gelse nasıl olur?
Bir kere benim Pelkas çok beğendiğim bir oyuncu. İki kanatta da oynayabilen, forvet arkasında oynayabilen bir oyuncu. Futbolu bilen, Bakasetas ve Siopis'in milli takımdan arkadaşı. Gelirse Pelkas olabilir. Şimdi bakıyoruz Visca, Pelkas, Christian Tello. Bu üç tane önemli oyuncunun adı geçiyor. Şimdi birkaç tane daha oyuncu gelecektir mutlaka ama şimdi devre arası transferi zor. İstediğin oyuncuları bitiremezsin. Bitiremediğin takdirde de senin bir liste olması gerekiyor. Birinci sırada atıyorum Tello, ikinci sırada Visca, üçüncü sırada Pelkas, dördüncü sırada atıyorum Halil Akpınar, örnek veriyorum. Bu şekilde devam ettirmen lazım. Bir olmazsa hemen çat onu eleyip 2, 3 hemen hızlı bir şekilde hangisini daha çok bitirebilirsen ona yönelmen lazım. Tabii kulübün menfaatleri doğrultusunda, çünkü devre arası transferleri zor. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Şimdi Trabzonspor takımının kadro yapılanmasına bakmak istiyorum. Şimdi stoperlerimizde Vitor Hugo, Edgar, Denswil, Hüseyin Türkmen, Ahmetcan. Bir rotasyonumuz olabiliyor. Hüseyin Türkmen oynadığında gayet iyi oynadı. Denswil çoğu zaman sol bekte içeriye giriyor. Stoperde üçlüye dönüyoruz. Denswil alıyor Abdullah Hoca. Defansif anlamda sıkıntı yok. Sağ bekte Dorukhan, Serkan, Bruno Peres. Sıkıntımız yok. Sol bekte Trondsen, Denswil, İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı bu saatten sonra forma şansı biraz zorlaşacak. Devre arasında sol bek transferinden sonra İsmail Köybaşı yerli olduğu için kalırsa kalır. Onun dışında İsmail Köybaşı'yla da yollar ayrılabilir. Şimdi orta sahaya baktığımız zaman Marekhamsik, Berat, Siopis, Abdülkadir Parmak, Bakasetas'ı koyabiliyorsun. Abdülkadir Ömür'ü koyabiliyorsun yeri geliyor. Yani orta sahada da güzel bir rotasyonumuz var. Ama bence kanatlarda rotasyon eksik arkadaşlar. Santrafor'da Koita, Djaniny, Cornelius. Koita sakat, tamam, rotasyon hala yapamıyoruz Koita ile alakalı ama bu adam da eğer kalırsa hayatı böyle geçecek değil arkadaşlar. Sekerek, toparlayarak kulübede veya tedavi olarak bir şekilde bu böyle geçmez. Bu oyuncu da bir şekilde iyileşecek. Bir şekilde oynayacak. Bir şekilde de gol atacak. Yani eğer devrasında yollar ayrılmazsa tabii ki de, ki ayrılacağı gibi gözüküyor. Bizim tek sıkıntımız kanat arkadaşlar. Bakın Nwakaeme'yi koydun. Sağ tarafa parmağı koyuyorsun. Yusuf Sarım var, evet. Yunus Mallı'dan bir şey alamıyorsun. Yunus Mallı olmadığı zaman Djaniny de tam bir sağ kanat gibi değil. Kanat gibi oynamıyor. Biraz daha forvet ikiliyor orada. Bizim kanatta bir alternatife net bir şekilde ihtiyacımız var. Sol bekte net bir şekilde ihtiyaç var mı? Var. Çünkü neden? Trondsen bence iyi oynuyor. Evet, çok bakın. Çok iyi oynuyor. Trondsen'i çok beğeniyorum ama Trondsen'den nereye kadar gideceğimizi kestiremiyorum. Oraya Trondsen'den daha iyi bir oyuncunun monte edilmesinden yanayım rotasyon anlamında. Denswil'in çok iyi sol bek oynamadığını biliyoruz. İsmail yeterli olamadı. Bir türlü kendisini veremedi. Bir uzun zamandır da oynamıyor İsmail. Şimdi oynamayacak da uzun zamandır. Bir performans düşüklüğü vardı. İyice düşecektir İsmail'de. Tabii ki de biraz özgüven kaybı da oldu mu? Olmuş olabilir. Ne kadar tecrübeli bir oyuncu olsa da.
Sol bek oraya bir sağ kanada özellikle bir oyuncunun gelmesi gerekiyor. Rotasyon anlamında bence mutlaka gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Notlarıma baktığım zaman şu anki konuşacağımız konular arkadaşlar bu kadar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Takım anlamında sizlere hani Nwakaeme'yi verdik. Marek Hamšík ve Bakasetas'ın durumlarını bahsettik. Bakasetas inşallah iyileşiyor arkadaşlar. Bir sıkıntı olmayacak ama bence Abdülkadir Ömür 10 numarada biraz daha devam edecek. Djaniny Cornelius özellikle içeride Adana Demirspor maçında. Yarın zaten Adana Demirspor maçına geçeceğim. Adana Demirspor'da kupa maçı oynayacak hafta içerisinde. O maça geleceğiz zaten. O maçın detaylarını yarın vereceğim sizlere. Teknik analizini yarın vereceğim sizlere. Yavaş yavaş Adana Demirspor maçının da hazırlıklarına biz de kendi aramızda burada başlayalım. Takımımız başladı ama biz de burada arada başlayalım arkadaşlar. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten insanın içi kıpır kıpır oluyor mu? Oluyor. Çünkü o sene bu sene arkadaşlar. Gerçekten Allah da yardım ediyor. Allah da yardım ediyor gerçekten. Şans da önemli. Futbol şansı da önemli. Teknik direktör şansı da önemli. Hepsi bizim için güzel devam ediyor. Maşallah demek istiyorum. Bu şekilde devam ettiğimiz sürece biz kazanıp rakiplerin de kaybetmesi çok iyi. Biz kazanıp arkadan da gelen takım olmuyor. O da çok güzel bir avantaj. O da birazcık bizlere moral veriyor, keyif veriyor. Böyle devam ettiği sürece de inşallah bir aksilik olmaz. Puan farkını biz katlarız. Daha Beşiktaş Fenerbahçe karşılıklı oynayacaklar. Orada şu an en yakın rakibimiz Fenerbahçe. Beşiktaş'ta zaten puan farkımız 16 olmuş. Fenerbahçe'nin 12. Şimdi Beşiktaş Fenerbahçe'yi yendiğini düşünsek geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Büyük fark atacağız biz <laughs> Allah'ın izniyle. Çok erken de ligi bitireceğiz. Tabii biz burada kendi aramızda olduğumuz için böyle konuşuyorum. Rehavete kapılmamak lazım. Kayıplar mutlaka olacaktır. Hiçbir takım hayatı boyunca yenilmeden devam edemez. Hiçbir takım. Onun için bizim özellikle Adana Demirspor maçında tribünleri sonuna kadar doldurmamız lazım. Tıklım tıklım olması lazım. Hiçbir anda maçta takımı yalnız bırakmamak lazım. Bu Adana Demir takımına biz bence yeneceğiz. Rahat bir galibiyet olacak mı? Olacak. Bize karşı her takım iyi oynuyor. Nedenini her zaman söylüyorum. Gene söylüyorum. Namağlup ve lidere karşı oynayacaklar. Ve bir ses getirmek isteyecekler ki Adana Demirspor takımı da hani mücadeleyi seven bir takım ama bizimle yarışabilecek bir takım değil arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Özellikle buraya gelen kemik kitlem. Sizleri çok seviyorum. Özellikle sizlerin yeri bende çok ayrı. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.